Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli basın mensupları ve ekran başında bizi izleyen sevgili vatandaşlarımız, sizleri sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Partimizin düşüncelerini aktarmak adına karşınızdayız. Dış gündemle ilgili biliyorsunuz yakın zamanda Gazze'de bir ateşkes sağlandı. Ve bu ateşkesin sağlanmasına asıl vesile olan Gazze'deki, Filistin'deki o direniş gruplarının sabırlarıdır, direnişleridir, mücadelesidir ve bu direnişin de mücadelenin de bir yönüyle zaferidir. Evet, 2 yıla yakın bir süredir her türlü soykırım ve vahşet işlendi. Ancak buna rağmen bu halkın direnişi kırılmadı, bu halkın iradesi kırılmadı. Ancak bu saatten sonra belki asıl mücadele bundan sonra başlayacaktır. Siyonist terör rejimi dünyanın birçok ülkesinden aldığı yoğun askeri destek ve teknolojik üstünlüğe rağmen Gazze halkını abluka ve açlıkla teslim almaya çalıştı ama bunu başaramadı. Ne bombalar ne de tecrit politikaları Gazze'yi dize getiremedi. Fakat ateşkes sonrasında askeri yollarla ulaşamadıkları başarıyı bir yönüyle siyasi oyunları devreye sokmaya çalışmaktadırlar. 2 yıldır süren soykırımın baş finansörü olan ABD sözde bir barış planı adı altında dayattığı Gazze planında özellikle garantör olarak konumlanan Türkiye, Katar ve Mısır'a çok önemli görevler ve sorumluluklar düşmektedir. Bu ülkeler Gazze'nin ve genel olarak Filistin halkının menfaatlerini tavizsiz bir biçimde savunmalıdırlar. Gazze'yi direnişten tasfiye girişimlerine kesinlikle geçit vermemelidirler. ABD ve Siyonist rejimin Filistinlileri Gazze yönetiminde sembolik bir konuma itme planı kabul edilemez. Filistin direnişinin Gazze'den çıkarılması sahada başarısız olan işgalcilerin masada ödüllendirilmesi anlamına gelir.
Bu konuda müzakerelerin ikinci aşamasında garantör ülkelerin kararlı ve ilkeli tutumu belirleyici olacaktır. Hamas ve diğer direniş unsurlarına yönelik her türlü baskıya karşı İslam dünyası ve vicdan sahibi tüm insanlar daha önce hiç olmadığı kadar birlik ve dayanışma içerisinde olmalıdırlar. Hiç unutulmamalıdır ki işgalci rejim bugüne kadar hiçbir anlaşmaya uymamıştır. Bundan sonra da bu anlaşmalara uyacak değildir. Bölge ülkelerini bir yönüyle ateşe vermek istiyor. Lübnan'da yaptığı ihlaller 2000 bilmem 400 kadar ihlaller yapmış ve Suriye'de de bu ihlallerini işlemiş. Bölge ülkelerinin hemen hemen her tarafına saldırıyor ve bölge ülkelerini istikrarsızlaştırmaya çalışıyor. Bu konuda özellikle garantör konumunda olan ülkelere de çok görev ve sorumluluklar düşmektedir. Diğer bir konu uyuşturucu kullanımının yaygınlaşması ve toplum üzerindeki olumsuz etkileri maalesef her geçen gün artmaktadır. Uyuşturucu belası ve bu uyuşturucuya bulaşan gençlerimiz sadece kendilerine değil, ailelerine, topluma ve çevreye de zarar vermektedirler. Bu sene sadece bir yıl içerisinde 150 gencimiz uyuşturucuya bağlı olarak hayatını kaybetti. 145 gencimiz de uyuşturucu kullanımına bağlı olarak trafik kazalarında hayatını kaybetti. Ve bu uyuşturucu illetine karşı gerçekten artık net bir şekilde gerekli tedbirler alınmalı ve bu uyuşturucuya bulaşma nedenleri nelerdir? Bir genç neden bu zehre başvuruyor, neden bu zehre müracaat ediyor? Bunların üzerinden gerçekten ciddi araştırmaların ve çalışmaların yapılması lazım. Bu uyuşturucu ileti, bu kötülük bir hastalık gibi yayılıyor ve çevresine bulaşıyor. Adeta toplumun kılcal damarlarına kadar bulaşıyor ve bir kanser halini oluşturuyor. Bundan dolayı buna yönelik tedbirlerin alınması lazım. Bu uyuşturucu illetine gençler niye bulaşıyor ve bunun sebepleri üzerinde durmak lazım. Bugün bunun sebeplerinin başında özellikle aile içerisindeki iletişimsizlik, manevi boşluk ve bu konuda gençlerin çevresi ve en önemlisi de belki sosyal medya ve dijital mecralarda özendirici yayınların yapılması özellikle gençlerin uyuşturucuya bulaşmasına sebebiyet vermektedir. Bununla birlikte sanat ismi altında bizim ülkemizde sanat ismi altında uyuşturucu bağımlıları ve alkol bağımlılarının özellikle gençlerin önlerine çıkarılarak, sahnelere çıkarılarak rol model olarak sunulması uyuşturucu bağımlısı gençlerin etkilendiği en önemli etkenlerden bir tanesidir. Bu konuda başta Kültür ve Turizm Bakanlığı olmak üzere ve ilgili kuruluşlar konserlerde veya festivallerde veya diğer etkinliklerde özellikle çıkaracakları sanatçılar sanatçı olması gerekiyor ve topluma, gençliğe rol model olabilecek şahıslardan olması gerekiyor. Gençleri köklerinden, değerlerinden, maneviyatından koparmayan rol model kişilerden seçilmesi gerekiyor. Yoksa işte bu sözde sanat ismi altında uyuşturucu bağımlıları, alkol bağımlıları asla bu gençliğe rol model olarak sunulmaması lazım. Bu konuda gerekli tedbirlerin alınması gerekiyor. Artık her geçen gün bir gencimizin bu illete bağlı olarak hayatını kaybetmesi ve yuvasını dağıtması gerçekten toplumun yüreğini dağlamaktadır. Bugün boşanmaların da artmasının sebeplerinden bir tanesi yine de bu illettir. Aslında bunun ismi de uyuşturucu değil, bir zehirdir. Çünkü gençlik bir yönüyle bir bunalım, bir sıkıntı yaşadığı anda işte ben kendimi uyuşturayım diyor ve bu illete başvuruyor. Bu uyuşturucu değil, bu bir illettir. Gençlerin iradesini gasp etmektir, iradesini devre dışı bırakmaktır, ruhlarını köleleştirmektir. Bu konuda gerekli tedbirler alınmalıdır. Aynı şekilde tabii bu konuda konuşulacak çok şeyler var. İşte uyuşturucuyla ilgili Sosyal medya olsun, dijital mecralar olsun veya televizyon yayınlarında da olsun, işte bilmem kaç milyon değerinde bilmem uyuşturucu ele geçirildi. Asla bu söylem doğru bir söylem değildir. Zaten alım gücü ortada, enflasyon oranı ortada. Bir yönüyle aslında bu sosyal medya veya bu televizyon ekranıyla gençler özendiriliyor ve satıcı konuma getirilmeye çalışıyor. Bunun yerine işte 20 bin, 30 bin kişinin ölümüne sebebiyet verilen zehir yakalandı veya ele geçirildi denmesi gerekiyor. Bu dile de dikkat etmek gerekiyor diyorum. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.